Arkadaşlar dün benim yaptığım, gösterdiğim hileye inanmamışsınız. Bin abonem olduğunda hileyi göstereceğim demiştim. Ama inanmamışsınız arkadaşlar. Şimdi ben hileyi yaptım. Size gösteriyorum hileyi yapılmış halini. Şu anda hileyi daha yeni yaptım. Hemen giriyorum. Yeni hesapla yaptım. Daha parayı falan almadım. Hadi. Ne? Hayır. Hayır, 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 hayır. Olmaz. Kasıyor. Kasıyor. Evet arkadaşlar, hemen göstereyim size iyiliği. Markete girdim. Giriyorum. Kasmasını kasmadan olsa. Hı hı. Daha sonra. Şimdi hemen altın ala giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyim bedava. İstediğim zaman alabiliyorum altını filan. İyi işte böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.